Kamera titriyor. Genç bir adam, isim verelim. Emre karanlık bir odada oturuyor. Yüzü telefondan gelen ışıkla aydınlanıyor. Nefesi hızlı. Selam, saat şu an 03.17. Dün gece bir hata yaptım. İnternette denk geldiğim bir cin çağırma ritüelini denedim. 3 mum, tuz halkası, ayna, klasik şeyler. Güya şaka yapacaktım ama kamera arkaya kayıyor. Boş koridor görünüyor. O geldi. Dün gece çektiği görüntü. 3 mum yanıyor, aynanın önünde tuz halkası. Emre gülüyor, hadi gel bakalım cin. Korkut, aniden mumların ikisi sönüyor. Emre'nin yüzü donuyor. Arkadan kapı çarpması sesi. Emre panikle şaka mı bu diyor. Kamera düşüyor, görüntü karıncalanıyor. 2 saniye karanlık. Emre kameraya dönüyor. Göz altları mosmor, dudağı yarılmış. Emre, dünden beri uyumadı mı? Sürekli bir şey fısıldıyor, adımı biliyor. Emre, Emre diye ve en kötüsü kamerayı yavaşça çeviriyor. Ayna hala burada. Aynada Emre'nin yansıması.